Evi bitiriyor.
Merhaba. Bugün evi bitirmeye çalışacağız. Hemen yapalım şu evi. Şöyle bir stek odamız var onda. Şöyle şurayı da yaptık mı? Şimdi çatıyı yapabiliriz. Arkadaşlar ama çatıyı şey yapmayı düşünüyorum. Merdivenlerden. Çalışma masası yok ya da ya düz yapalım. Tahtamız ama yetmeyecek. <clears throat> Hayvanat bahçesinde zamanımız yetecek arkadaşlar. Yaparız. Yapabilirsek ama odun dediğim gibi odun toplamamız lazım. Tarladaki odunları kıracağım. Tarla kaç tane var onu da bilmiyorum. 3 tane olması lazım. 3 tane varsa hepsini kıracağım. Sadece 2 tane bırakacağım suyun olduğu yerlere ve odun bitti değil mi? Yok, kalmamış. Şuradaki odunları da bir odun, bir odun. Oldu mu? Ölmemiş. Tarla nerede vardı? Ya da şimdi tarla yapacağız bunların tarlalarından. Oraya her şeyi yapacağım. Hı hı. Köylüler siz nasıl besleniyorsunuz ya? Bir tane bile tarla yapmamışlar arkadaşlar.
Açık mı?
Bir tane bile tarla yok. Şuralara da bir bakayım da bir tane. Heh, bir tane var. Başka yoktur herhalde. Burada da bayağı odun kullanıyorlar.
Tarladaki odunları alıyor.
Sessiz ol ya, sessiz ol.
Bunu şimdi kıyamam. Burada arkadaşlar patates var. Şuna kırmayalım.
Banyo mu yaptın sen?
Hayır.
Saçımı ıslak yaptım.
Kuru.
Hı. Bir dakika. Bir saniye.
Hayır hayır. Az kalsın arkadaşlar dışarıya su çıkıyordu. Arkadaşlar tarla dediğiniz böyle olur. Topraktan olur değil mi? Bunlar odun bile koymuşlar. Odundan tarla ben hiç görmedim. İki tane fidan eklese neredeyse de 10 tane var. Hı. Aklımda geçti 18 tane. Daha da yaşar daha iki tane bıraktım. Onlarla çiftçi çıkan arkadaş.
Şimdi ikinci yedek mi var?
Benimki.
Öbürü yok işte.
Selin.
Bir dakika kanka.
Tamam. Çok şükür.
Arkadaşlar video 5 dakika olmuş be.
BS oynayalım mı?
Sadece bir tur.
Ay, iki tura çıkabilir belki.
Köyü yağmalıyor.
Yavaş arkadaşlar odun vermeyelim. Şuradan alalım iki tane. Bu evin böyle acaba olan evlerinkiler sarı mı oluyor yatakları? Sarıydı bu. Da sarıysa bu sarı. Ama şunlar ise beyaz. Şunlar ise kırmızı galiba. Evlere göre değişiyor.
Belki aha dur, bugün şey yapmayalım. Hatta evi arkadaşlar şu çatıyı bitirelim. Kapıyı falan ekleyelim. Bitsin ev. Madene ineceğim. Şimdi aklıma geldi. Güzel güzel demirlerimizi kasalım. Odun bayağı çıktı. Şu iki odunu da kırarsak. Şimdi tek sıkıntı ben oraya nasıl çıkacağım? Direkt ben samanla çıkalım.
Parkur yapamıyor.
Güzel Minecraft Polo diyecektim de diyemedim. Parkurlarda arkadaşlar çok iyiyimdir. Parkur prosuyum. Arkadaşlar ben niye dur. Kasada göğüslük yapacağım. Ondan köydeki ineklerin çoğunu öldürebilirim arkadaşlar. İşimizi bölmeyeceğim. Akşam da çalışacağız, sabah da olmaz öyle şey. Değil mi arkadaşlar? Akşam da sabah çalışalım, sabah da. 5 like gelirse devamını çekerim arkadaşlar. Çekmeyi zaten düşünüyorum. Daha çok işimiz de var. Daha çok maceralar yaşarız belki de. Bilmiyorum. Belki bu haritayı çok iyi bir hale getirebilirim arkadaşlar. Şöyle 43 tahtayla da arkadaşlar böyle biter. İşte yeter dedim de işte yetmez bu kadar da. Yanında ben şurada. Şansa hemen atladım. Uyudum.
Arkadaşlar evin içi çok karanlık. Alayım gene burada da kum şimdi bulacağım. Fırın yapacağım. Taş alacağım şimdi. Burada dedim. Karanlık önemli değil. Arkadaşlar madene nerede gidelim? Köyde bir yerde maden vardı şuralarda. Hiç uğraşamam ya. Şuradan bir çalışma masası yapalım. Çubuk yapalım şöyle. Demir yapalım. Dur.
Eşya yapıyor.
Niye olmuyor? Ha, çalışma masası koymadık. Ben de bir şeyim, değişeyim. Hani diyorum çubuk yaptım boşuna kadar. Kazma yap. Bir tane burada balta yap. Kazma balta yeter kılıç. Nerede böyle kazma? Hemen şimdi arkadaşlar şuradan alalım inelim. Ben ineceğim ya.
Madene iniyor.
Arkadaşlar videomuz 10 dakika sonra, 10 dakika diyorum, 4 dakika sonra bitecek. Hızlıca da inelim, yukarıya çıkalım videomuz bittikten sonra da. Şimdi çıkalım, hatta çıkarız sizle birlikte. Arkadaşlar hiçbir şey niye yok be? En kötü bir kömür. Ben yapacağım biraz. Ben de siz görün diye şöyle şu başımızı koyalım. Ama envanterim olacak.
Envanteri bir boşaltalım. Arkadaşlar çıkıyorum ya ben. Allah çıkıyorum. Yeter be. Bıktım. Benim maden kazacağım arkadaşlar. Şaka yaptım. Tabii kazmam koyacak. Öbür video mu gidelim? Madene sizce? Arkadaşlar bir tane maden vardı. O maden nerede ya? Şuradan. Arkadaşlar kedi evcilleştireceğim. Balığım nerede benim? Balığım yok. Balığım yok muydu benim arkadaşlar ya ilk videoda? Toplansanız oğlum. Toplanıyorlar. Arkadaşlar. Her şeyimi bedavaya getiriyorum. Çaktırmayın, köylülerden alacağım çoğu şeyi şimdi. Bir şöyle lazım oluyor arkadaş. Burayı bir şöyle mi koydum? Şöyle ben şimdi alamadım dışarıdaki. Arkadaşlar envanter dolmuş. Çan almışım, çan almasaydım istifa çıkartırdım. Çünkü yeter arkadaşlar, zaten çok bir de ihtiyacım yok.
Öbür evi de kazıklıyor. Evet, öbür de vereceğim. Çitleri de arkadaşlar köyden alacağım bayağı. Bütün çitleri köyden alabilirim. Dövebileceğim olsun. Kullanırım. Arkadaşlar kullanalım ya. Büyü olmadan gerçi kullanamam da büyü basarız bir şeylere. Bu evdeki bir şey zaten bu evde bir kişi yaşamıyordum. Hatta da alalım şöyle. Arkadaşlar hatta videomuz bitecekti normalde ama şu çitlerin de bazılarını alalım. Ev sahipliği şöyle. Videomuz 10 dakika olacak. 10 dakika diyorum. Daha videoyu bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.